Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Ters köşe yaptın ama. Çünkü mesela düğün dernek serilerine baktığımızda hep çok güldük.
Hı hı.
Karnımız ağrıdı gülmekten ama bunda ağladık da.
Evet. Yani baktığınız zaman aslında hepsi bu toprakların hikayesi. Coğrafyaya ait karakterler. Bu karakterlerin hepsi bizim coğrafyamıza ait. Selçuk'la yaptığımız işlerde de böyle. Ama bu Gassal tabii ki de biraz daha dramı ağır olan bir iş. Psikolojik komedi. Selçuk'un dediği gibi <laughs> insanlar biraz gafil avlandılar.
Komedi zannediyorlardı bir de izleyene kadar.
Beklemiyorlardı. Evet, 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 beklemiyorlardı.
Ben de bu arada.
Bir oyuncu olarak da tabii işinizi yaptığınızı anladığınızda çok mutlu oluyorsunuz. Bu Gassal'de de böyleydi, ilk işimde de böyleydi.
En çok hangi kısım etkiledi seni? Yüreğine dokundu Ahmet olarak. Baki.
Baki'nin yalnızlığı ve bu yalnızlığı beklemiş olması yıllardır, bu yalnızlığı kabul etmesi beni çok etkilemişti.
Aslında hepimiz çok yalnız ve farkında değiliz milyonlarca kalabalığın arasında.
Evet, yani bizim bu işimizin sevilmesinin, Baki'nin sevilmesinin en büyük nedeni bence toplumsal bir kalabalık yalnızlık yaşıyoruz ve herkes oradan bir şeyler çekti aldı Baki'den kendine. Evet, yalnızlık diyebiliriz. Yalnızlığı beni çok üzmüştü, etkilemişti.
Hep deriz ya, ölüden değil, diriden kork.
Evet, <laughs> ben de dirilerden korkanlardanım.
Sen de bu söylemi sever misin? <laughs> Çünkü en zararlı o.
Baki gibi. Tabii ölüden zarar gelmez. Ölü size bir şey yapamaz. Dolayısıyla dirilerden korkanlardanım ben.
Ki hiç gerçek hayatta ölü yıkandığını gördüğün oldu mu?
Tabii, tabii. Yakınlarımız, büyüklerimiz, eş dost tanıdıklarımız birçok kez gasilhanede bulundum. Evet.
En çok hangi ölüm, kimin ölümü seni çok etkiledi?
Yani aslında kimin ölümü yani Baki olarak bakıyorum nedense. Yani bir ölüm etkilememiş gibi geliyor. Yani o kadar işin içine girdik ki.
O kadar içini sindirmişsin ve o kadar gerçekten yaşayarak oynamışsın ki.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Ben de şu anda karşımda Baki var zannediyorum bu arada.
Yani bir şey, evet.
<laughs>
<laughs> Yani hatırlattığı bir ölüm, hatırlattığı bir olay olmuyor. Çünkü olaya o kadar Baki olarak bakıyorum ki.
Evet.
Gassal denince her şey Baki gözüyle bakıyorum.
Eve gidince de çıkamadığın oluyor mu?
Yok, çıkıyorum. Set zamanı bazen çıkmadığım oluyor. Çünkü üzülüyorum. Biraz atıyorum 7-8 gibi işimiz bitince ertesi günü setim erken olmasa bile hemen Baki'nin o ezberlerine bakıyorum falan. Yani Baki'yi yaşamak çok güzeldi.
Bu dizi serisinden sonra Gassallarla gidip herkes röportaj yapmaya başladı ve müthiş izlendi.
Hı hı. Hı hı.
Zaten 15 milyonu geçmiş.
Evet.
Biz bu röportajı yayınladığımızda muhtemelen 20-30 milyonu da geçmiş olacak bence.
İnşallah. İnşallah.
Böyle Gassal bir kadınla röportaj yapılmış ve dedi ki, bana diyorlar ki senin elinden nasıl insanlar ekmek yiyor. Beni çok etkilemişti.
Evet, benim konuştuğum Gassal abimiz de öyle demişti.
Yani senin dokunduğun yemekler nasıl yeniyor falan diye. Yani bu genel gassallerin genel ilk hatta duydukları enteresan cümle olabilir yani. Senin yaptığın yemeği nasıl yiyorlar? Aslında öyle bir şey yok.
Aslında çok değerli.
Şimdi herkes seviyor gassalleri.
Aslında çok değerli, unutulan ve bilinmeyen bir mesleği. Onun sorunlarını gün yüzüne çıkarmanız bence çok kıymetli.
Evet, evet, evet. Aslında görmek istemediğimiz hep etrafımızda olan insanlar ve meslek grubu. Dolayısıyla şimdi insanlar gassalliği öğrendi, bilmeyenler biliyor. Gassaller dikkat çekti. O yüzden çok mutluyum onlar adına.
Şimdi bir ölüyü önüne getirseler sevgili Ahmet.
Herkes biliyor şimdi.
A'dan Z'ye yıkama işlemini artık öğrendi mi? Yapar mısın?
Evet, yaparım, yaparım. Allah gecinden versin ama yaparım tabii.
<laughs> Ölüm ne anlam ifade ediyor sana?
Valla ölüm herkes gibi bana da gerçekliği ifade ediyor. Hayatın her zaman, her anında ensemizde olduğu bir olgu, bir gerçeklik. Dolayısıyla her yerimizde ölüm var.
Korkar mısın ölümden? Bir gün Ahmet Kural ölecek korkusu hiç oldu mu?
Ya Baki'den sonra gerçekten düşünmeye başladım. Şöyle ki ölümü bilen ölümden korkmaz dedim. Çünkü daha çok mesela yine Baki'nin cümlesi vardı, Sümeyye'nin yazdığı. Ölümden korkmuyoruz. Aslında sevdiklerimizle geçiremeyeceğimiz o zamanlar. Onlarla daha fazla yaşayamayacağımız güzel anlardan mahrum olacağımız için bence korkuyoruz. Tabii ölüm anında korku olabilir ama genel çekincemiz ve korkumuz bu. Sevdiklerimizden ayrılma.
Bir de Allah korusun öyle ölümler var ki insan yıkanamıyor bile mesela Hatay depremi.
Hayırlı ölüm nasip etsin tabii Allah.
Allah ölümünde hayırlısını hakikaten.
Evet, evet.
Peki evlenecek mi Baki önümüzdeki sezonlarda? Spoiler vermiyoruz.
<laughs> Yani Baki bildiğiniz gibi ilk sezon red yemiş bir insan. Ama tabii ya Baki'nin hayatı çok enteresan. İkinci sezon neler olacağını tabii ki de söyleyemiyorum ama tabii her insan gibi Baki de hayatını güzelleştirmek zorunda. Bir yalnızlığın içine kapılıp gitmemesi gerekiyor. Bakalım göreceğiz. Çok güzel şeyler olacak ikinci sezon.
Ölünce beni kim yıkayacak? Arabayla geçiyordum. O afişi ilk gören ve sosyal medyada paylaşan bendeniz yani.
Hı hı.
Herkes çok şaşırdı. Bu ne alaka falan bana kızdılar da.
Hı hı. Hı hı.
Çok da eleştirildi ama bir şey söyleyeyim mi? Bazı reklamlar vardır ki amacına çok ulaşır.
Evet.
Çok ses getirdi. O afişlerle ilgili ne düşündün?
Evet. Yani ben yine Gassal denince, afiş denince hakikaten Baki tarafından bakıyorum olaya. Baki gözüyle bakıyorum. Her ölünce beni kim yıkacak yazısında da Baki geliyor aklıma. Dolayısıyla kendimi diğer insanların yerine koyamıyorum. Etkili bir reklam oldu mu? Oldu.
Kesinlikle oldu.
Evet. Tabii ki de ama bununla ilgili de ben şu kısımdayım.
Kesinlikle oldu.
Hani bir çok çalışan var, emeği olan çok insan var. Herkesin bir iş bölümü var. Dolayısıyla bu kısmını, reklam kısmını, reklam ajansımız ve yapım üstlenirken ben de elimden gelen oyunculuğu, Baki'nin karakterini sergilemeye çalışıyorum.
Sergiledin hakikaten.
O yüzden Baki gibi bakıyorum o olaylara.
Peki şimdi Ahmet, hani maneviyatını çok etkiledi mi? Zaten manevi yönün yüksekti. Ben seni daha önceden de bildiğim için.
Evet.
Diziden sonra daha farklı, sürekli insan ölümü ensesinde hisseder ya.
Evet. Ya Baki'den sonra daha anlamlı gelmeye başladı.
Bir şey çok farklı şey kattı mı?
Daha hayatın içinden bir şey olduğunu. Hani her zaman deriz ya ölüm her an. Her an olabilir.
Hı hı.
Bunu çok görmek istemeyiz ama bu güzel senaryodan sonra, Baki'den sonra hakikaten ölümü düşünmek, her gün düşünmek lazım ama ölümden kaçamazsınız. Ölümle de yaşamak gerekiyor. Her an yanınızdaymış gibi yaşamak zorundasınız.
Mesela açtın Gassal'ı izledin nasıl oluyor? Hangi bölüm seni ağlatır ya da ağlar mısın kolay kolay? Erkekler ağlamaz denir ya.
Yani ağlamak kolaydır ya. Yani duygularını belli ettiğin zaman nasıl kahkaha atarak gülüyorsan, kendini kaptırarak gülüyorsan ağlamak da içtendir. Ağlamam ben bir olaya demek gibi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani vardır öyle insanlar ama ben de ağlarım, duygusal adamımdır yani.
Nerede çekildi? O gasilhane gerçek mi yoksa bir hani dekor mudur, plato mudur?
Plato İstanbul'da çekildi. Koca Ağaç diye geçiyor köyümüz. İzmit'te geçen bir hikaye ama İzmit'e yakın bir İstanbul aslında İzmit de diyebiliriz.
Hı hı.
Plato.
Gassallar
Evet.
ulaşıyorlar mı size? Böyle
Henüz ulaşmadılar. Yani tabii sosyal medyadan çok güzel mesajlarını alıyorum.
aslında ekibe ulaşıyorlardır.
Gassal abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin. Teşekkür ediyorlar sağ olsunlar. Bazen de bakıyorum bazı videolar denk geliyor karşıma. Gassallerden de sağ olsunlar <laughs> tam not alıyorum. O yüzden çok mutlu oluyorum.
İlginç isimler de var. Mesela Bayhan da ikinci sezonda var.
Bayhan bizimle, çok çok büyük sanatçı, o da Şahin gibi.
Hande var galiba, Hande Soral.
Hande Soral var. Ercan Kesal var, Nazan Kesal var, Zerrin Sümer var.
Müthiş.
Daha adını aklıma getiremedim, çok özür dilerim. Çok usta abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Çok güzel isimler var, sürpriz.
Aslında baktığımızda büyük büyük bir emek var bence.
Çok büyük emek var.
Bir de baktığımızda hani konu aslında çok büyük bir konu ama kişi az, yer az ama bir tek yerde o kadar çok derin mesajlar veriliyor ki ben bu kadar çok düşündüren ama hani hiç kimseyi incitmeden o mesajları veren çok fazla yapım görmedim.
Hı hı. Evet, evet.
Çok nadir.
Evet, kırıcı bir dizi değil. Herkesin izleyebileceği bir dizi.
Kucaklıyor herkesi.
Kucaklayan bir dizi, evrensel bir dizi. Yabancılar da izlese bunu çok güzel kabul edecek ve sevecek bir dizi. Hepimizin dizisi bu dizi.
Peki kaç sezon daha gider sence?
Vallahi bilmiyorum. Güzel iş.
Şimdi bundan sonra dram çekmelisin bence.
Nasip diyelim. <laughs>
Düşündün mü?
Ben dramı seviyorum. Daha önce de bir zamanlar Kıbrıs işi yapmıştım TRT'de.
Hı hı.
Orada da çok sevmiştim. Benim çıkış işim zaten hani üçüncü işim Gazi diye ATV'de yayınlanan bir işti.
Evet. Hı hı.
Dramı seviyorum. Komediyi de çok seviyorum. İkisini harmanlamak zaten başka bir şey. Ama bakalım bundan sonra ne getirecek?
Hangisi daha zordur? Dram mı, komedi mi?
Yani komedi biraz daha bana kolay geliyor. Dram daha zor ama kimilerine göre komedi yapmak çok zor. Yani hangisini daha iyi biliyorsanız bence size kolay olan odur. Gassal, Baki hepinizden biri.
Baki'yi sevmelerinin sebebi de herkes kendinden bir şeyler buldu. Dediğim gibi hem hüznü hem komediyi. Çok güzel bir yolculuk Baki'nin yolculuğu. Ve bu yolculuğa bir süre daha devam edeceğiz. Bizi yalnız bırakmadıkları için herkese teşekkür ediyoruz.
Ahmet Kural baba olduktan sonra bence daha da bir yaşama tutunmuştur.
Hı hı.
Gelecek kaygılar olur ya, insan baba olunca değişiyor.
Aile olmak, baba olmak tabii hayata daha sıkı tutunmanızı, daha bilinçli olmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bundan sonra hep böyle. Hep güzel işler çıkarsın Allah karşımıza.
Sevgili Ahmet, dilerim 10 sezon gider ve biz <laughs> Baki'nin mutlu anlarına da tanıklık ederiz.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli. Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli.